Ya. Evet, biraz önceki kara böcüğün ilk çocuğu bu. Bunlar altı kardeşti, bir bu kaldı. <laughs> Ağzını yerim senin.
Ay.
Aşkımsın sen benim.
<laughs>
Anneciğim.
Çok tatlı ya.
Burada bir tane daha kedimiz var. Mama koyduk ona. Bu dünya güzeli. Değil mi Mayam? Hey, aşkım, ilk göz ağrımız bu dışarıdaki.
İlk bebeğimiz bu.
Hey, dışarıdaki olur mu? Anası. Anasıyla şeyi, teyzesi ilk göz ağrımız. Ama onlar bu kadardı.
Anneler bir bu kadar da biz bakarız.
Bunu bebeklikte büyüttük.
Biz bakarken işte burada.
Evet.
Anneler hamile kaldı bırak.
Bunu doğumundan beri bakıyoruz. Aşkım.
Sonra bebeklerine bakıyor.
Bu da iyi değil, yarası falan var. Ay kuzum benim. Afiyet olsun. Heh. Maya arkadaşın nerede anneciğim?
Ne oldu?
Gözüne ne oldu?
Bak bebek.
He? Ne oldu aşkım gözüne?
Bebek
Maya? Gel buraya. Gel buraya anneciğim, buraya gel. Ay, ay seni yerim o patişlerini.
Oynamak istiyor. Baksana oynamak.
Seni yerim seni. Ama göreyim seni.
Oynamak istiyor.
Maya. Maya bu şey mahallenin kabadayısı gibi hiçbir kediye dirlik vermiyor. Bakın orada. Bu burada. Görürsek siyah beyazı da çekelim. Evet. Bu da bizim güneşimizin erkek kardeşi. He. Aşkım. Siyah beyaz nerede?
Görmedim ben onu.
Ona koydum burada mamayı.
En son ben burada onu seviyordum, sonra görmedim.
He. Bakın bu ne kadar büyük.
Ona da ver, ona da ver. Mama.
Evdeki Maya'yı da göstereceğim.
Ver ver, ona da ver.
Anne.
Bak orada Maya'da.
Maya bak arkadaşın bak.
Maya'yı Maya'yı gördük, Maya yedi.
Bak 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 Maya. Efendim. He.
O burada mama yiyor. Aha aha Yasemin. Aha.
Ay kurban olurum.
Ay orada kendine yer bulmuş.
Annem sana mama koydum. Sen niye buradasın? Yedin mi mamanı? Allah'ım yere bak. Maya ne yapıyor aşkım bu?
Dün benim annemin arkadaşı da mama koydu o siyah beyaz kediye.
Burada bak yatıyor.
Aha.
Nerede, buraya mı koydu?
Aferin sana.
Yok, şuraya koydu.
Ne oldu?
Ha, iyi işte böyle böyle herkes vermiş olsa bunlar büyür işte böyle.
Merdivenleri.
Bakın bunlara bakıyoruz işte dışarıda. Şu Maya zaten bizim göz bebeğimiz.
Evet evet.
<laughs> Bak orada bak bak bak.
<laughs> İlk torunumuz. <laughs> Önce annelerini büyüttük, sonra torunlarını büyütüyoruz.
Annem. Kurban olurum sana.
Bebeklerini büyütüyoruz.
Bunun da bir tane daha kardeşi vardı. Biri bende, biri de kayboldu.
Bizim de torunlarımız.
Siyah beyaz çok küçük ya.
O küçük, o nereden geldiyse geldi. Bir yerden geldi ya.
Şuna bak.
Onu biri attı buraya, azıttı. Ya kendi geldi bir yerden. 2-3 gün oldu. Bak bak.
2-3 gündür evet bak.
Bak ona delik vermiyor. Bak bak.
Hayır Maya.
Şşt, Maya. Maya bak döverim seni. Maya ona
Maya, Maya diyorum ya, her yer benim zannediyor. Her yer.
delik vermiyor. Gel oradan aşağı.
O direkt bilmiyor ya.
Sen ne yapıyorsun?
Şuna alıştı, buna alıştı da ona alıştı.
Sen ne yapıyorsun?
Maya.
Maya.
Ay ayağımı basacağım anneciğim ya. Ha oraya geçti bak bak bir doğru nereye geçti şimdi bir yoldan bak.
Bak.
Maya bir yoldan nereye geçti?
Maya ne yapıyorsun? Maya. Suratını yedi.
Şey kızmasın Yalçın buraya koydum ben.
Yok kızmaz. Hı.
Poyraz burada.
Hadi bakalım biz gidiyoruz.
Sana oturacak.